Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım bugün? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün de sizden gelen maksimum ona yakın kazançları hep birlikte izleyeceğiz. Bakalım dostlarımız, kardeşlerimiz ne tür bir ödemeler almış. İlk oyunumuz Doghouse Megaways. Kardeşimizin beti altmış T L. Bu arada tam ben konuşurken orada o kadar X bir anda o indirmen ve dokuz bin T L ödeme atman da çok güzel oldu. Devam et. Ekran şu an çok güzel. Ekran şu an çok güzel. Ver dostumuza. Ne verdin burada? otuz sekiz bin yüz altmışta. Buradan verdin. Daha üç spinim var. Daha üç spinim var. Buradan da bir bin dört yüz kırk lira. Betin altmış T L. Şu karabaşları fulle. Ama yok. Sonra da atsaydın daha da güzel olacaktı. yirmi bin üç yüz yirmi sekizde buradan. Çok güzelsin. Sondan bir önceki spinde ne attın dostumuza? yirmi bin de buradan. Son spinde neyin var? Son spinde bir de karabaşları fulledin. Ne yaptın? kırk iki bin de buradan. Totalde yüz otuz bir bin altı yüz on lira. Çok güzel kazanç kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde beş yüz T L betten Juicy Fruit. Ne yaptın? dört scatter'la mı giriş yaptın? Evet. Artı bir yani. dört scatter demek artı bir scatter demek. Tamam. Ver dostumuza artı birini. Şimdi iki tane scatter atacaksın ve onu da attın. Ne? Artı üç. Çok güzel. Şimdi üç scatter daha atıp wild'ımızı büyütür müsün? İkişer ikişer atman çok şahane. Çok şahane ikişer ikişer atman. Daha altı spinim var. Bir adet lazım derken onu da verdin. Büyüt şu wild'ı şimdi. Umarım Max Wild'e gelirsin. Max Wild'de beş yüz betten acaba nasıl bir ödeme attın bu dostumuza? Meraklı gözlerle bakıyoruz. Buradan bir on üç bin üç yüz lira ödemem var. Daha altı spinim var. iki scatter daha attığın zaman Wild'ımızı biraz daha büyüteceksin. Burada neyim var? Burada da bir megan var. on yedi bin altı yüz kırk lira. on yedi bin altı yüz. Bu ödemeler, ödemeler olmaz. Tamam. Bir scatter daha attım buraya. Ne yaptım burada? elli beş bin altı yüz yirmi. Bir scatter daha atman lazım derken onu da attım ve artı bir spin de verdin. Totalde, totalde yetmiş bir bin altı yüz yirmi lira ve-, verdim ve üç adet de spini var kardeşim. üç spinde şu ekranı bir fuller misin? Buradan bir doksan sekiz bin dokuz yüz altmış lira. Çok harika ilerliyorsun. Bir scatter attın. Kalan iki.
Buradan neyin var? yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış. Son iki spinde iki adet daha var. Scatter attın mı buraya? Yoksa, yoksa burada bitirdim mi? Harika bir kazanç. Harika bir kazanç. Burada ne verdin? Burada da güzel bir ödeme vermişsindir. yüz altmış beş bin iki yüz seksen lira. Totalde dört yüz on bir bin altmış lira. Çok tebrik ediyorum kardeşim seni. Çok güzel bir kazanç. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Dede Efendi. Kardeşimiz on beş T L, e, spinden çevirmiş, bir beş yüz x yakalamış. Devamında var mı bir şeylerin? Maviler olur. Yok. Tamam. Çarp bunu beş yüzden. yetmiş beş bin direkt box bini vermiş sonra. Tebrik ediyorum seni de dostum. Seni de tebrik ediyorum. Tek spinde aldım parayı. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Dede Efendi kardeşimizin beti de dört T L. Acaba dört T L bete kardeşimiz buradan nasıl bir ödeme almış? Hep birlikte izleyip görelim bakalım. Bir yüz x atmışsın boşa. Burada ikiler beşler, onlar da boş. Burada mavileri patlatmışsın. Devamında da morları patlatmışsın. Başka bir şeyin var mı? Yok. Bir iki yüz elli attım burada. Bir de yanına beş, iki yüz elli beş. Bir beş yüz, bir de yanına ufak tefek, e, x'ler. Ne yaptın totalde? Totalde ne yaptın? yedi yüz altmış altı x'i attın oraya ve on sekiz bin dokuz yüz doksan altı lira bir ödeme yaptın. dört beşin yirmi bin liracık ödemesi kalmış bu dostumuzun. Onu da ver. Ver onu da. Bak tamam. Tamam. Çok güzelsin. Kardeşim tebrik ediyorum seni. dört lira bete yirmi K ödeme. dört bete yirmi bin T L ödeme. Çok güzel kazanç. Yani daha ne olsun ki? dört liralık bunu farmdan çevirsen, dört betten yakalasan bunu, yani dört T L'ye yirmi bin T L ödeme almışsın. Tebrik ediyorum seni dostum. Çok güzel kazanç. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde yüz T L betten Sweet Bonanza. Bayılırım Sweet Bonanza replay'lerine. Beni her zaman heyecanlandırmıştır. Her zaman. Bakalım bu dostumuz bu yüz betten nasıl bir ödeme almış buradan. İlk spinin boş. İkinci spinin de boş. E üç de boş. dört de boş. beşte bir yakalama yaptın. Tamam üzümler. Devamın var mı? Yok. yirmi iki x bin dört yüz otuz lira buradan ödemem var. Burada muzları patlattın. Bir de uzatma verdin.
Olur. Kabul olur. Uzatma kabul olur. Burada muzları, üzümleri, şimdi erikler, sonra karpuzlar mı? Bir de yüz x attın oraya. Elmaları da patlattın. Yeşiller de çok güzel geldi. Devamında tekrar üzümler, sonra muzlar bir daha. Bir daha erikler başka, bir daha karpuzlar. Harikasın be. Çok güzelsin be. Çarp onu. iki yüz kırk altı bin. iki yüz kırk altı bin yüz küsür lira. Çok güzel be. Çok güzel. Şu saymaya bir bakar mısınız? Öyle bir sayıyor ki insan şu saymayı böyle canı gönülden bekler. Oo, çok güzel sayıyorsun. Ben de şu an var ya, keşke şu kazancı alsaydım da şu saymayı bekleseydim. iki yüz kırk altı bin yüz lira. Daha yedi spinim var. Daha yedi spinim var. Hadi. Bir şeyler daha öde bu dostumuza. Bir şeyler daha öde. Son dört spinin. Burada bir on ikileri patlatmışsın. Bir üç yüz lira da buradan. Burada var mı bir şeyler? Tamam. Karpuzlar olur. Yok. Üzümler de yedi de bu arada orada. Üzümleri verseydi belki yeşiller maviler de devamında gelebilirdi. Tamam, buradan bir iki bin yedi yüz otuz lira bir ödemem var. Devamında son üç spininde var mı bir şeylerin? Sondan bir önceki spin bu. Burada tamam. Keşke biraz sürsen şu ekranları da sürmüyorsun. Son spinde var mı bir şeyin? Son spinde güzel. Burayı dörtlen mi bitirdin acaba? dört x'ten mi şurayı geçiştirdin? Neyse sorun yok. Olsun. bin sekiz yüz yirmi lirada buradan ödemem var. bin sekiz yüz yirmi lirada totalde iki yüz elli üç bin beş yüz elli beş T L ödeme almışsın. Tebrik ediyorum dostum, seni de çok güzel bir kazanç. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde bakalım nereden geliyor? elli betten Dede Efendi, bakalım max win mi yoksa ona yakın bir kazanç mı? elli betten iki yüz elli bin lira ödeme yapar. Başlangıçta bir dört, bir de bir dört daha sekiz, bir de üç yanına atmışsın. Ne yapar? on bir x. on bir x'ten girişini yapmışsın burada. Sonra bir yüz x atmışsın, yakalamamışsın. Yakalamamışsın. Sonra bir beş yüz atmışsın ama onu yakalamışsın. beş yüzü yakaladın. Burada sarıları da patlattın. Devamın yeşillerle şimdi kupalar geliyor. Bir de sekiz x attın oraya. Başka neyin var? Bir de elli, bir de on beş. Olur. Olur. Çarp bunların hepsini. Ne verdim burada? yüz on dokuz bin iki yüz doksan lira. Daha on spinim var. Daha on spinim var.
Umarım, umarım Max Win'i vermişsindir bu dostumuza. Şu an totalde yüz on dokuz bin lira bir ödeme almışsın. Çok güzel bir ödeme aldın ama daha iki yüz elli bine çok var. iki yüz elli bine çok var. beş binde, beş binde yaptın mı onu? O iki yüz elli bini verdin mi bu dostumuza? üç binin kaldı. Tamam, burada falan. Devamı var mı? Bir de yüz x attın oraya. Bir de yüz x attın oraya. bin iki yüz otuz yedi x. bin iki yüz otuz yedi x'e doksan iki bin yedi yüz yetmiş beş lira ödeme yapmışsın. on bin lira bir ödemen kalmış derken onu da burada tamamlayıp kardeşimize max bini vermişsin. Şuraya bak, kaç tane X var orada? üç, altı tane X var burada. Tebrik ediyorum kardeşim. elli betten iki yüz elli bin lira ödeme almışsın. Çok güzel bir şans. Çok güzel bir şans. Geçelim son replay'imize. Son replay'imizde Floating Dragon Megaways'ten ve kardeşimizin beti de altı T L. altı T L bete bakalım bu dostumuz on iki bin lira elmas yakalamış buradan. on iki bin liralık elmas yakalamış buradan. Hadi umarım max bini vermişsindir bu dostumuza. altı T L betten her el on iki bin liraya atacak oraya. Her el. Her para gelmesinde on iki bin lira aşağı inecek. Ha, tam olarak bu işte. Tam olarak bu. Her para atmanda on iki bin aşağı kasaya girecek. Bitirmemişsin. Tamam, çok güzel. Devam et. Totalde, totalde otuz altı bin iki yüz elli sekiz T L bir ödeme yapmışsın bu dostumuza. Daha da ver. Daha da ver. Hep ver. Bak son spinlerde hep yakalıyorsun. Yapma bunu. Bu heyecanı niye yaşatıyorsun ki bu dostumuza? Bu dostumuz şu an o an öyle bir heyecanlanmıştır ki hep son spinde yakalıyorsun onları. Bak gene mi? Yok. Tamam. Bu sefer sondan bir önceki spinde yakalamışsın. Olur. Totalde altmış bin beş yüz on altı T L bir ödemem var. Daha nelerim var acaba? Daha nasıl bir ödemelerim var derken bir kez daha yakalamışsın. Ne yaptın? yetmiş iki bin beş yüz yetmiş altı T L ödemem var. yetmiş paraya bakar mısınız? altı T L bete yetmiş iki bin beş yüz altmış beş T L derken atmışsın üstüne bir şeyler daha. Atmışsın üstüne bir şeyler daha. Hala da devam ediyorsun atmaya. At, ver dostumuza Max Win'i. Max Win'i ver bu dostumuza. Dostumuz köşe olsun buradan.
Totalde doksan altı bin yedi yüz yirmi lira bir ödemem var derken gene son spinde yakaladın. Gene son spinde yakaladın. Olur. Olur. Şu paranın güzelliğine bir bakar mısınız? Şu paranın güzelliğine bir bakar mısınız? Max win yüz yirmi bin lira. Çok güzel kazanç kardeşim. Tebrik ediyorum seni de. Seni de tebrik ettik. Beni izlemiş olduğunuz için size canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.